Şirketinizin bir kere bilgi konusundaki paylaşım konusunda eğer iletişimiyle şirketinizde çalışanların birbiriyle iletişimi yoksa ve ofis çalışanlarınız varsa çoksa bu sayıda, şu an ne yapabilirler evlerinde? Yani internetten ofisinizdeki serverınıza bağlanamıyorsunuz. Oradaki hesaplara ya da güncel işlere, bankacılık işlemleri vesairesini uzaktan takip edemiyorsunuz. Personelinizle ilgili İK değerlerini yapamıyorsunuz. Satış olarak yapacağınız ya da satışı takip edeceğiniz değerlendirmeleri, raporları göremiyorsunuz. İşte bu şirket ne yapabilir evde? Hiçbir şey yapamaz. Mecburen şirketine gitmesi lazım, bilgisayarının başına gitmesi lazım. Dolayısıyla ve müşteri beklemesi lazım. Peki müşteri nerede? Evde. Müşteri de yok. Çünkü birçok iş yerinde şu an artık bizzat fiziki gelen müşteri de yok. İnsanlar çıkmıyorlar yani bu tür şeylerde. Dolayısıyla burada yapabileceğiniz şey, yani bu uzaktan yapabileceğiniz birçok şey yapamıyorsanız o zaman siz zaten işinizde şu anda çok ciddi bir sekteye uğruyorsunuz. Çok ciddi kayıplarınız var demek. Ve bu kayıplarınız bu şekilde, diyelim ki bu iş bir ay devam etti. Başlangıçta belki %30, %40 kaybedeceksiniz. 2 ay devam ederse bu iş biraz daha yükselecek. 60'lara 70'lere çıkacak. 3 ay sonra belki işinizi kaybedeceksiniz. Çünkü yani kiranız çalışacak. Personelinizin ücretleri bir şekilde devam edecek. Tamam, devlet bir takım kamu destekleri var ama bunların ne kadar olacağı, ne kadar karşılayacağı konusu ucu açık. Satışınız yok. İhracat bağlantılarınızı eğer yönetemiyorsanız, şu anda uzaktan yönetemiyorsunuz, evinizden yönetemiyorsanız bunu nasıl yapacaksınız? Dolayısıyla bu firmaların, yani altyapılarını iyi oluşturmamış firmaların sürdürülebilir bir iş yapmaları mümkün değil. Zaten mümkün. Yani bu krizden sonra çok kişi elenecek. Ne kadar ki, ne zaman ki ya da altyapılarında bu değişiklikleri yapabilirler ya da en azından mevcut durumlarını yönetebilir hale gelebilirler. Ancak o zaman bir takım şeylere piyasada kalacaklar ve piyasada kalanlar zaten en azından bir takım altyapılarını yapmış olan, VPN bağlantısını yapmış olan, network güvenliğini sağlamış olan firmalar ya da veri yedeklemelerini sağlamış olan, yani doğru yapan ya da güvenlik kamera sistemlerini örneğin IP kamera sistemiyle takip eden firmalar bunu yapacaklar. Şu an birçok firma belki fabrikası var kişinin ya da iş yeri var. Şu anda çalışan çalışmayan, kim çalıştı kim çalışmadı şu anda belli değil. Şirkete giden, çünkü güvenlik kamera sistemleri eğer analog sistemde yapmışsa ve yakın zamanda da güncellememişse şu an zaten iş yeri Allah'a emanet durumda yani. Her tür güvenlik açığına karşı, tehdidine karşı açık durumda. Belki şu anda o zannettiği stokları da belki deposundaki mallar da depoda değil. Dolayısıyla yani olaylara bakarken çok geniş pencereden bakmaya ihtiyacımız var. Yani bilgi teknolojileri A'dan Z'ye bir şirketin, herkesin şu anda mış gibi yapmayacağı, yapamayacağı bir konum haline geldi. Muhakkak ve muhakkak gerçekten doğru kaynaklardan, doğru bilgilerle ve doğru ürünlerle, doğru hizmetlerle bu tek eksiklerini tamamlamaları gerekiyor firmaların. Çünkü bu iş bizi çok yaralayacak. Yani zaten sıkıntılı bir dönemdeydik. Özellikle tekrar hatırlatıyorum, KOBİ'ler için konuşuyorum bu söylediklerimin çoğunluğunu. KOBİ'lerin zaten böyle bir sıkıntısı vardı. Bu sıkıntı maalesef böyle devam ederse ne kadar kendi hayatlarını sürdürebilirler çok emin değilim.